Oturmamıştım.
Aşkım, sence hani biz de şimdi böyle tatile git, hani kar tatili sonuçta geldik. Bir de üstüne ben sana hani o dalgasına tak yüzüğü tak yüzüğü muhabbetini yaptım ya.
Hı hı. Hı hı.
Acaba Didem ay bizden özendiniz de gittiniz der mi acaba?
Vallahi özendiniz de gittiniz mi der mi diyebilir de demeyebilir de tam kestiremiyorum.
Değil mi Didem'in ruh haline göre.
Yani tam kestiremiyorum ama ya şimdi kış aylarındayız zaten. Yurt dışına da gidip bir yerde deniz tatilde yapamayacağımıza göre zaten böyle bir yere geleceğiz. Yani taklit değil yani sonuçta. Nereye gitsek şu an Karadeniz'e gitsek kar var. Başka tarafa da gitsek, doğuya da gitsek kar var. Yani bunu o şekilde adlandıramayız bence.
Aynen. Kar tatilinin bir ton sevgili gidiyor zaten.
Ama yüzük mevzusuna, evet yüzük mevzusuna gelecek olursak ki zaten ya abi baby shower yapıyorsunuz. Bu ne demek oluyor yani daha yüzük takmadan diyen de onlar da zaten, anladın mı? Yani evet Adnan biliyorsun öncesinde bir yüzük taktı ve dedi ki ben bunu prova amaçlı taktım dedi. Ben de baby shower yaptım, ben de bunu prova amaçlı yaptım dedim. Yani sonunda zaten biz evlenmek için oradayız ve elbette sana bir gün yüzük takmayı düşünüyorum.
Yok aşkım biliyorum.
Bir dakika bak, elbette bir gün yüzük takmayı düşünüyorum. Elbette böyle bir şey yaşayacağız. Bundan normal bir şey yok. Biz ne dedik bu ilişkinin başında? Tabii ki insanlar bizi eleştirecek, tabii ki insanlar bize bir şeyler söyleyecek ama biz bakalım ilişkimiz için neler yapıyoruz, biz ilişkimiz için neler söyleyeceğiz.
Tabii tabii tabii.
Bu önemli. O yüzüğü takacağım sana, merak etme. Sen merak etme. Hadi kalkalım gidelim.
Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay.
Evet, yeni evlenmiş bir çift.
Bak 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 işaret.
Bu ne tesadüf.
Merhaba.
Merhaba.
Çok mutlu olan. Ne kadar
Teşekkür ederim.
Mutluluklar.
güzel.
Çok, çok teşekkürler.
Merhaba. Mutluluklar, merhaba.
Kapat, arayacağım, kapat.
Teşekkürler. Vallahi biz de tam böyle evlenme arifesinde olup sizle karşılaşmak çok...
Gerçekten mi?
Evet, yani biz de işte Kısmetse Olur evindeyiz.
Öyle mi? Süper.
Aynen, ben de Aycan'ı buraya tatil amaçlı getirdim bir günlüğüne. Sizi görmek de <laughs> anca bir günlüğüne gelebiliyoruz çünkü her gün çekimlerimiz var.
Bir gün.
Sizle karşılaşmak da çok güzel oldu.
Ay çok güzel bir gelin olmuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Baksanıza yüzünüz de o kadar güzel gülüyor ki inşallah ömür boyu bu şekilde olursunuz. Bize tavsiyeleriniz var mı?
İnşallah.
Oo.
Hadi.
Bir dakika, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu raddeye nasıl geldiniz? Benim için o önemli. Hani nasıl nikah masasına oturtturacak seviyeye geldi bu ilişki nasıl?
Bir, hani çok büyük bir beklentiler yok. İki, evlenme teklifi gibi böyle uçarı kaçarı şeyler de yok. Sadece birbirimizi seviyor muyuz? Birlikte yaşamaya devam etmek istiyor muyuz? El ele tutuşup aynı yolda yürümek istiyor muyuz dedik.
Mükemmel.
Sorduk birbirimize.
Ay çok güzel.
Sonra karar verdik.
Mükemmel.
Nikahımız 7 Ocak'ta bekleriz. 7.1.2017.
Şu an prova mı?
Ayakkabının altına benim ismimi Aycan diye rica edersem silinebilecek bir yerine.
Bu ön çekim. Tabii ki, tabii ki.
Hani <laughs>
<laughs> Tabii ki.
Bak sen hanımefendinin bize söylemek istediklerini iyi anladın mı? Yani sadelikten kaçmıyoruz, anladın mı?
anlamadım. Aşkım ben zaten şatafat seven birisi değil.
İlla hani böyle bir şeyler bir şeyler istemiyoruz yani.
Aşkım ben zaten şatafatlı bir şey yap demiyorum.
Sen şatafatlı bir şey yapma istemiyorsun.
Bak ne güzel Allah karşımıza çıkarttı bir gelin.
Sen sabahtan beri bana yüzük yüzük dedin, yok şöyle yap dedin, bilmem ne dedin. Yani bak sadelik.
Bizim tek taşımız yok mesela.
Bak bak ne kadar güzel, anladın mı?
Çünkü pırlantaya karşıyız.
Tek taş yok.
Ya
<laughs> Ne güzel. Bence de bak.
Kötü bir gelinim ben ya, öyküsü.
neden tek?
Siz bence kötü bir gelin değilsiniz, anlayışlı bir gelinsiniz. O yüzden size bir kez daha tebrik ediyoruz.
Ben o kadar anlayışlı olamayabilirim. Ben
Aşkım bakacağız o işe. <laughs> Vallahi tekrardan mutluluklar diliyoruz.
çok mutlu oldum ya.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Umarız herkes için en iyisi olur.
Teşekkürler.
Sağ olun, çok
Umarım.
Evet, sizin de hakkınızda hayırlısı olur.
teşekkürler, sağ olun. Amin, sağ olun.
Mutluluklar diliyorum.
İnşallah.
Amin, sağ olun.
Her